Buyurun Arzu Hanım.
Al şunları. Bir şey öğren değil mi?
Arzu Hanım.
Ne oldu yine?
Kenan Bey çalışma odasında sizi bekliyor. Geldi burada size seslendi. Ben de sesi duyunca çıktım mutfaktan. Hatta Ali Hanım da buradaydı.
Anladım Seher. Masal mı anlatıyorsun bana?
Yok Arzu Hanım, bilmek istersiniz diye. Üstelik Kenan Bey çok sinirliydi. Onu söylemek istemiştim.
İyi. O zaman biraz daha sinirlensin. Ondan sonra giderim ben. Bir de sinirliymiş, hiç çekemeyeceğim.
Arzu.
Kenan, ne oluyor?
Gel benimle.
Kenan ne oluyor?
Yürü diyorum sana.
Kenan.
Neredeydin sen ha? Cevap ver, kimleydin?
Ne oluyor Kenan? Ne bu tavır?
Oyun bitti artık, tamam mı? Masken düştü.
Bak ikide bir çocuk gibi beni azarlamandan bıktım artık. Ve biliyor musun? Bir süreden sonra hiçbir etkisi olmuyor.
Kes! Neler yaptığını bugün tek tek anlatacaksın.
Yine ne yapmışım Kenan? Ne oluyor?
Erkut denen o herifin seninle ne ilgisi var onu öğrenmek istiyorum.
Erkut mu? Erkut kim?
Sakın tanımıyormuş gibi yapmaya kalkma Arzu.
Kenan inan ben kimden bahsettiğini bilmiyorum.
Bilmiyorsun ha? Söyleyeyim o zaman. Bu adam babanın yanında çalışan, Selim'in hapse girmesi için yalancı şahitlik yapan adamın ta kendisi.
Ha, şimdi anlaşıldı. Sen yine kendini günah keçisi arıyorsun. Ama kusura bakma Kenan. Bu sefer aradığın kişi ben değilim. Bu sefer haksız yere beni suçlamana izin vermeyeceğim.
Bana sakın haktan hukuktan bahsetme, tamam mı? Baban da sen de.
Yeter artık. Senin kardeşin benim babamı vurdu. Az kalsın ölüyordu. Bu kadar şeyden sonra yine suçlu ben mi oldum? Ama tebrik ederim. Bu seferki fikrin daha iyiceydi. Erkut ve ben. Benim o adamla ne alakam olabilir?
O adam mahkemede sizin için yalancı şahitlik yaptı. Hastanede seni ziyarete geldi. Sözde yardım bahanesiyle evimize kadar girdi. Tabii ya. O adamla senin ne ilgin olabilir?
Sen, sen her şeyi yanlış anlamışsın.
Her şeyi siz planladınız.
Hayır.
Beni kızımdan, yavrumdan ayırmak için yaptınız bunları. Erkut denen herif de sizin başınız, öyle değil mi? Sen, babam ve Erkut üçünüz suç ortağısınız.
Kenan, bak bütün bunlar bir yanlış anlaşılma.
Nesi yanlış anlaşılma be? O adam beni hastaneye ziyarete gelmedi de, bu eve gelmedi de inkar et hadi söyle. Ama bitti. Buraya kadar. Yürü gidiyoruz.
Kenan, Kenan bak bir konuşalım. Beni bir dinle.
Yürü gidiyoruz.
Kenan, nereye gidiyoruz?
Seni ait olduğun yere götürüyorum, yürü.
Kenan, Kenan beni bir dinle.
Yürü. Yürü dedim sana.
Ya bırak, ben bir şey yapmadım.
Arzu? Sana kızını aynı zamanda suç ortağını getirdim. Bu kadın bundan böyle benim karım değil, tamam mı?